Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün küçük dünyoşumuza bir sürprizimiz var.
Anne kulak.
Bakalım ne? Hayır, kulağı yok. Açalım mı? Heyecanlı mısın Dünya?
Arkadaşlar çaktırmayın. Dünya zaten bilmiyor.
Ee, anlamıyor.
Scooter aldık.
Evet, İnci Sare'nin de ilk skuterını anneannesi almıştı. Dünyanın da ilk skuterını anneannesi aldı. Şimdi çok heyecanlıyız.
Evet. Hangi renk olduğunu dünyada ben bilmiyoruz ama annem galiba biliyor.
Apartmanımızda. Evet. Dünyanın arkadaşları var, yaşıtları, bebekler var.
Ben de
Onlarda skuter vardı. Dünyada çok istiyordu.
pembe, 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 pembe.
<laughs> Dur aşkım, dur, eline dikkat et.
Do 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 do.
Bakalım şimdi dünya görünce ne tepki verecek. İnci Saren bıçak var elimde, lütfen. Tehlikeli hareketler yapmıyoruz. Bakalım Dünya Hanım ne tepki verecek? Dünya, heyecanlı mısın? Açıyorum.
Evet.
Ay açamadım da, çok güzel sarmışlar, bir dakika.
Aç.
Şöyle bir keseyim komple.
Açıyorum. Aç. Açıyorum.
Ay.
Pas pembe.
Bakalım bakalım. İnci Sare'nin de skuturu pembe.
Benimki pis.
Ya yıkadım ben bugün onu bahçede. Tabii kaç yıl oldu. Annem ne zaman almıştı anneanne onu? Küçüktün. iki yaşındaydın.
Çok
Şu an altı yaşında ama sapasağlam hala.
ya da videomuzu biliyorsunuz. Daha hemen ateş edesi.
Aa!
Ateş edesi. Aa, onu bana ver.
Aa! Hadi gel gel bakalım dünya ne tepki verecek.
Ben gidiyorum.
İnci Sare lütfen.
Tamam tamam. Biraz baloncuklarımla oynayayım gidiyorum.
Dünya. Hazır mısın? Aa, ışıkları da yanıyor İnci Sare seninki gibi.
Evet. Uuu! Açın şunu verin. Verin.
Vidaları da var. Aa, Ünal'dan yardım istememiz lazım ama.
Durun ben hemen.
Dur birazdan bekle, açayım.
Şaka şaka tamam.
Dünya sevindin mi? İncikom yapma aşkım öyle. Onu koy oraya bir tane. Bunu ay annem.
Aa.
Oy ayağı acıdı kızımın. Bunu patlatırsın. Kız bu nasıl açılıyor? Oy. Aa, Ünal. Bize yardım eder misin?
Malzemelerini al.
Aa, Dünya güzel. <laughs> Dur dur oturma. Bak Ünal nasıl oturdu hemen. Aa, çok güzel. Dünya beğendin mi? <laughs> Dünyaya bakın. Dünya.
Kuş kuş.
Ya babası şimdi vidaladı.
Ah.
Dünyoşumun boyu yetmiyor.
Ah.
Dünyoşum. Hadi gidelim. Düt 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 düt.
Ben de bilmek istiyorum.
Abası da binmek istiyor. Ya çok güzelmiş. Değil mi Dünya?
Ama ben yok.
Çok tatlı. Anneannemize çok teşekkür ediyoruz. Değil mi? Bay bay ya.
Bu videoyu anneannem izliyorsa ona bir beğeni ve
<laughs> Bay bay ya.
Çok güzel. Aynı zamanda e, ileride boyu yetince oturağı çıkarabiliyoruz. Normal scooter olabiliyor. üç kademeli boyu uzayabiliyor.
yirmi kiloya kadar taşıyor.
elli, elli kiloya kadar taşıyor. Çok çok iyi bence yani şu an. Değil mi İnciko? İnci Sarma altı yaşında, yani altı yedi yaşına kadar, belki on yaşına kadar rahatlıkla kullanabilirler. Değil mi? Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Beni unuttunuz.
Bay bay. <laughs>
Beni